Evet arkadaşlar, bugün Eyüp Sultan'a geldik iftar için. Çok güzel. Buraya satış yerleri koymuşlar. Küçücük böyle barakalar halinde. Önceden yoktu çünkü. Bugün de nasipse Eyüp Sultan'a dedim gidelim. Geldik çok şükür elhamdülillah. Biz de nacizane sulu yemek falan getirmedim. Burada dedim işte aldığımız kadar işte böyle domatesidir, işte biberidir. Efendime söyleyeyim. Ee, adım budu köfte. Başka bir şey almadım zaten. Değmez, sıcakta erir yani. Düş, dökülür arabada. Sulu yemek almadık bugün. Öyle bir kahvaltı türü gibi diyelim. Ama buraya ne zamandır gelmiştim. Havalar da pek iyi gitmediği için çok şükür bugün hava yaz gibi. Hatta çocuğun birisi kısa kolu da giymiş. Adam da güzel yani, çok kalabalık gerçekten. Buralara değişik. Böyle kulübeler yapılmış, yemekhane yerleri yapılmış. Aslında gerçekten harika olmuş. Gerçekten çok kalabalık. Aa, Karadeniz kavurmasıymış sucuklar. Tabii Diyarbakır çiğ köftesi, her şey var yani. Hatta birisi de rahmetli olmuş. Cenaze arabası da. Eyüp Sultanımız. Buraya gelin, insan huzur buluyor. Eyüp Sultan gerçekten huzur verici bir yer.